Uzun zamandan beri motosiklet inceleme videolarına biraz ara vermiştik dostlar. Daha doğrusu ara vermek zorunda kalmıştık. Neden? İşte fuarlar oldu, tekne fuarları oldu, balık avı, tekne tanıtım derken, tekne almaya gittim geldim derken motosiklet inceleme videolarına biraz ara vermek zorunda kalmıştık. Şimdi arkadaşlardan bayağı bir talep var. Sağ olsun arkadaşlarımız bizlerden istiyorlar. Biz de sizler için sizden gelen talepler doğrultusunda bulabildiğimiz motorları çekmeye çalışıyoruz dostlar. Öncelikle de şunu hatırlatmam gerekiyor. Sonradan unutulabiliyor çünkü. Emeğimize karşılık lütfen bir beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Kanalımıza da abone olursanız çok çok sevinirim dostlar. Yeni bir videodan hepinize selamlar tekrardan ve bugün inceleyecek olduğumuz motor Peugeot Tweet yüz G T arkadaşlar. Yine sizlerden istek geldi. Dediler ki abi Peugeot'u inceler misin? Ben de Peugeot iki yüz G T'yi sizler için getirdim ve inceleyeceğim dostlar. Biraz da diş tedavisi görüyorum. Kusura bakmayın sesimden dolayı. Şimdi Peugeot iki yüz G T'yi şöyle bir etrafında bir dönelim. Bakalım nasılmış. Ondan sonra da hemen geliyoruz. Tüm detaylarıyla beraber sizlere anlatıyoruz dostlar. Dostlar bugün Peugeot Tweet iki yüz G T ile beraber izlemiştik. Bütün özellikleriyle beraber sizlere anlatmaya çalışacağım. Bizlere neler sunuyor, neler hissettiriyor hepsini sizlere aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle motorun teknik özelliklerinden başlayalım. Motorumuz modeli Tweet iki yüz olsa da yüz yetmiş C C tek silindirli hava soğutmalı bir motor bloğuna sahip. Motorun on iki buçuk Newton tork üretiyor, on iki beygirde güç üretiyor arkadaşlar. Tek silindirli hava soğutmalı demiştik. Motorumuzda beş nokta dört litre benzin deposu var. Motorun ağırlığı da yüz yirmi kilo dostlar. Peugeot'un açıklamalarında ve benim araştırmalarıma göre bu motorlarda S Y M'nin motor blokları kullanılıyor arkadaşlar. S Y M'nin motor bloklarını da ben her zaman zaten biliyorsunuz söylüyorum. Hani S Y M'nin motor blokları oldukça sağlamdır dostlar. Bazılarında seramik kaplama var. Seramik kaplama olduğu için de yani yağına ve suyuna zamanında baktığınızda, yağını zamanında değiştirdiğinizde uzun yıllar sorunsuz bir şekilde kullanabileceğiniz motor bloklarına sahiptir S Y M'ler. Tayvan malıdır. Bunu da belirteyim. Hani Çin mallarıyla falan karıştırmayın. Gerçekten dünyada sağlam motorlar arasında, sağlam motor blokları arasındadır. Onu da belirteyim ki hatta uzun yıllar zannedersem bildiğim kadarıyla Honda'ya da motor bloğu temin ettiğini biliyorum S Y M'nin dostlar. Motor bloğundan bahsettik ve hemen şöyle tasarımına geçelim. Tasarımına baktığımız zaman biraz sert hatlara sahip arkadaşlar. Yani öyle yumuşak hatlara sahip değil. Mesela T V S Jüpiter gibi veya ne bileyim diğer böyle yumuşak hatlı scooterlar gibi değil. Köşeli hatlara sahip, sert bir hatlara sahip. Şöyle karşıdan baktığımızda ön far görüyoruz. Ön farlar L E D, L E D aydınlatma, uzunlar ve kısalar L E D aydınlatma. Bu arada tamamı L E D aydınlatma arkadaşlar. Şöyle gövdeye entegre edilmiş gündüz ledlerini de görüyoruz. Aynı zamanda da sinyalleri de görüyoruz. Sinyaller üst tarafta, alt tarafta da gündüz ledlerini görüyoruz. Yani gündüz yolda giderken bu beyaz ışıkları direkt görebiliyorsunuz. Sinyaller de gövdeye monte edilmiş vaziyette. Şöyle küçük bir tane bir spoiler gibi bir şey koymuşlar. Dekoratif ama karşıdan baktığınızda şık görünüyor. Motor kompakt bir motor. Yani iki yüz C C'lik değil de hani yüz yetmiş C C'lik motor olmasına rağmen yani öyle çok büyük hatlara sahip değil. Normal standart bir hani yüz yirmi beşlik veya yüz ellilik scooter gibi o büyüklükte bir motor. Hemen üzerine bir oturayım. Şöyle bir çalıştırayım. Motorun sesini de bir duyalım. Şöyle sehpadan da indireyim. Arkadaşlar bir yetmiş sekiz boyundayım ve iki ayağım da şu an yere değiyor. Koltuğu sert, öyle yumuşak bir koltuğu yok. Ama şöyle kalitesine baktığımızda güzel bir kaliteye sahip. Geniş bir koltuğu var. Arkada da artçının oturduğu yer ayrı bir desende yapılmış. Ön tarafta da hafif böyle bir Peugeot yazısıyla beraber tırtıklı bir yapısı var. Şöyle yaptığımızda arka koltuğu yukarıya doğru kaldırıyoruz ve aşağıda büyük boy bir full face kask girmez. Yani yarım kask girebilir şekilde bir alt bagajı var arkadaşlar. Şurada belirtmem gereken bir özellik daha var. Bagajın içerisinde şöyle bir anahtar var. Şu anahtarı lock yaptığımızda, kilitli yaptığımızda kontağı kilitliyor. Yani kontağı kilitliyor dedim. Marşa bastığınız zaman hiçbir şekilde çalışmıyor arkadaşlar. Anahtarları açtığımızda bastığınızda çalışıyor. Yani bir nevi kontak kilidi yapmışlar dostlar. Benzin deposu da buradan açılıp kapanıyor. beş nokta dört litrede benzin deposu var demiştik. Hemen şöyle arka tarafa geçtiğimizde arkada da bir tabla var. Yani bu da arkaya top case bağlamak için üzerinde standart gelen bir aparat. Bir ayrı özelliği de her scooterda olduğu gibi ve olması gereken burada bir askımız var. Bu askı gerçekten çarşıya, pazara falan gittiğimizde gerçekten çok işe yarıyor. Poşetlerimizi falan asmada. Aynı zamanda da anahtarla açılabilen bir torpido gözü yapmışlar. Ha, çok büyük bir torpido gözü değil ama en azından gözlük, cüzdan, anahtar gibi ufak tefek eşyalarınızı buraya koyup kilitleyebiliyorsunuz. Şimdi buradayken hemen şeye bakalım. Sol kütükte neler var? Sol kütüğümüzde uzunlar var, kısalar var ve selektör var arkadaşlar. Sol sinyal var, sağ sinyal var ve korna var. Kornanın sesini de duyalım. Evet, kornamızın sesi de bu şekilde. Sağ tarafta da ekranı ayarlayan düğmelerimiz var ve aynı zamanda bir de marş düğmesi var. Şimdi buraya geçmişken ekranımızda neler var? Ekrana da bir bakalım. Ekranı açtık. Ekran bizi selamladı. Hemen sol üst köşede saati gösteriyor. Sağ üst köşede hava sıcaklığını gösteriyor. Ortada yaptığımız hızı gösteren bir hız göstergesi var. Sol tarafta hararet göstergesi var. Onun altında benzin göstergesi var. Trip bir, trip iki, işte o da bir, onlar var. Aynı zamanda yüz kilometrede kaç litre yaktığını da gösteren bir gösterge var. Anlık yakıt tüketimi onları da gösteriyor. Yani ortalama şu ana kadar yüz kilometrede dört litre yakmış arkadaşlar. Fabrika verisi de yüz kilometrede üç buçuk litre civarında olması lazım. E tabi bu şehir içi, şehir dışı kullandığımızda değişebiliyor. Kilometre saatinde bunlar var dostlar. Aynı zamanda da ekranın altında da uyarı ışıklarımız var. Bir scooterda olması gereken en büyük şeylerden bir tanesi şu ayak koyma yerlerimiz. Ya, ayak koyma yerleri ideal. Yani öyle çok fazla ayağınızı kıpırdatamıyorsunuz ama ayağınızı da koyduğunuzda Şu şekilde seyahat edebiliyorsunuz, yolculuk edebiliyorsunuz. Şimdi şöyle geçelim, tekerlere bakalım. Bu scooter'ın en büyük özelliklerinden bir tanesi arkadaşlar on altı inç jantlara sahip olması. Daha önceki çektiğimiz videolarda da hatırlatıyorum bazen, biliyorsunuz. Büyük jant, yani büyük çaplı jantlar yolda işte viraj kabiliyetini arttırıyor, frenlemeyi daha iyi yapabiliyor, dengeyi daha iyi kurabiliyor, merkez kaç yani dengede tutma olayını daha fazla arttırıyor. Büyük jantın her zaman avantajı çok daha fazla dostlar. Scooter'ın ufak jantlı olmasından ziyade büyük jantlı olması daha çok tercih edilebilir bir sebep. Ön tekerde ve arka tekerde disk fren ve aynı zamanda A B S mevcut. Bu arada motorun frenlerini gerçekten çok beğendim. Çok hassas frenlere sahip. Frenlere dokunduğunuzda motor hemen duruyor arkadaşlar. Şöyle aynalarına da bir bakalım. Aynalar nasıl? Yani çok öyle ahım şahım bir ayna yok. Yani ayna kalitesine baktığımızda öyle çok yüksek bir kalite yok. yüzde yirmi oranında dirseğimi gösteriyor. yüzde seksen oranında arkayı görebiliyorsunuz. Motosikletin plastik kalitesine de baktığımızda plastik kalitesi oldukça iyi görünüyor dostlar. Yani uzun yıllar solmadan güzel bir şekilde kullanabileceğiniz bir plastik kalitesi var. Renkleri de çok güzel. Şurada özellikle turuncu yazıyla yazılmış ciddi yazısı da dikkat çekiyor. Evet dostlar, şimdi Peugeot iki yüz G T'yi sizlere anlatmaya çalıştım. Unuttuğum bir şey var mı diye bakıyorum. Şöyle artçının peklerini de göstereyim. Artçının pekleri de biraz gömme yapılmış. Şu şekilde gizli yapılmış. Yani baktığınızda karşıdan şöyle düz görünüyor ama şu şekilde açabiliyorsunuz. Egzoz da normal standartlarda. Yani şık bir egzozu var. Öyle abartılı değil, kötü değil. İyi bir egzoz yapmışlar. Arkada da çift amortisör var dostlar. Aydınlatmalardan bahsetmiştik. Bu arada arka stoplar Peugeot'un biliyorsunuz simgesi aslan. Şöyle arka stoplara da baktığımızda Peugeot'un arabalarında da olduğu gibi pençe izi. Yani şöyle pençe izlerini stoplarda yansıtan. Arka sinyallerin yerini de çok beğendim ama biraz tehlikeli duruyor. Yani en ufak bir şeyde kırılacakmış gibi duruyor. Ama çok şık duruyor dostlar. Motor hakkında şu an söyleyeceklerimiz bu kadar. Şimdi birazdan yolda da bir göreceğiz. Karşıdan, önden, arkadan nasıl görünüyor bir ona bakalım. Birazdan da kask kamerasını takacağım. Yolda da hissiyatları sizlere aktarmaya çalışacağım dostlar. Birazdan geliyoruz tekrar.
Evet dostlar, şu an Peugeot Tweet iki yüz G T'nin üzerindeyim. Az önce bir çekim yaptım ama sesin, e, gelip gelmediğinden emin değilim. O yüzden tekrardan bir çekim yapmaya karar verdim. Şu an üzerindeyim ve bana neler hissettiriyor sizlere aktarmaya çalışacağım. Motorun hemen teknik özelliklerinden tekrar bahsedeyim size. Peugeot Tweet iki yüz G T iki yüz olmasına rağmen yüz yetmiş C C'lik tek silindirli hava soğutmalı bir motor bloğu var. on iki beygir güç üretiyor, on iki buçuk Newton'da tork üretiyor arkadaşlar. Motor bloğu benim araştırmalarıma göre ve aynı zamanda Peugeot'un da açıklamalarına göre S Y M'nin motor bloğunu kullanıyor arkadaşlar. S Y M'nin motor bloğu da bildiğiniz gibi, daha doğrusu bilmeyen arkadaşlar için şöyle söyleyeyim, dünyadaki en sağlam motor bloklarından bir tanesi. Uzun yıllar kullanabileceğiniz dayanıklı sağlam motor blokları üretiyor ki bir zamanlar S Y M'nin ben Honda'ya da yedek parça ürettiğini biliyorum. Çok sağlam bir motor bloğu var.
Hatta bazı modellerinde seramik kaplama var. Seramik kaplama nedir? İşte motosikletin e, bloğunun daha uzun ömürlü, daha sağlıklı olmasını sağlayan bir kaplama gibi bir şey arkadaşlar. Motorun ilk oturduğumda üzerine gayet konforlu bir oturuş pozisyonu var. Biraz hafif yukarıda oturuyorsunuz. Gidon açısı güzel. Yani oturuş pozisyonu tam olması gerektiği gibi. Hiçbir şekilde böyle bir offside bir durum yok. Akıcı bir gidişi var motorun. Yağ gibi akıcı bir gidişi var. En büyük avantajlarından bir tanesi dediğim gibi on altı inç jantların olması. on altı inç jantın olması ne demek? Ufak tefek çukurlardan geçerken ufak tekerler gibi, yani böyle on iki on üç jant gibi lastiklerde böyle en ufak bir çukuru, tümseyi hissedersiniz. Bunda biraz daha az hissedersiniz arkadaşlar. Aynı zamanda virajlarda daha güvenli olur. Frenlemede daha güvenli olur. Çekiş anında, gidiş anında böyle hani kıvraklık anlamında daha iyi olur. Çünkü on altı inç jantın büyük olması her zaman avantajdır arkadaşlar. Her zaman çok büyük bir avantaj sağlar. Size daha güvenli ve konforlu bir sürüş sağlar. Onu da belirtelim. Motor güzel. Yani böyle bir şu ana kadar herhangi bir sıkıntı, bir durum hissetmedim. Akıcı güzel bir gidişi var. iki yüz C C olmasına rağmen yüz yetmiş C C'lik bir motor bloğu var dediğim gibi, ama şöyle gazı çektiğinizde motor yürüyor. İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük şehirlerde yani A noktasından B noktasına gitmek için bence çok ideal bir motor. Yani mesela şöyle söyleyeyim, bir Forza gibi, X-Max gibi, iki, yani Forza X-Max iki yüz elli gibi uzun ve büyük hantal demeyeyim de uzun ve büyük değil. Şehir içinde araçların arasından geçerken veya böyle daha rahat geçmenizi sağlıyor. Güvenli bir sürüşü var. Rahat bir sürüşü var. Şehirler arası yola çıkar mısınız? Elbette ki çıkarsınız. Niye çıkmıyorsunuz? Bu gibi durumlarda tabii ki her zaman söylüyorum, motorunuzun bakımını eksik etmeyin. Yağını zamanında değiştirin. Kaliteli yağlar kullanın. Merdiven altı yağlar kullanmayın. Motorun bakımını yaptırırken de öyle her önünüze gelen yere yaptırmayın. İşi bilen ustalara yaptırmanızı, varsa paranız, vaktiniz tabii ki servise yaptırmanızı tavsiye ediyoruz arkadaşlar. O artık size kalmış. Şöyle baktığım zaman e, güzel bir gidişi var motorun. Kıvraklığına da bakıyorum. Yani kıvraklığı da güzel. Ondan sonra gerçekten yani şu an bana da hissettiren motorun on altı inç jant olması gerçekten bana da bir ayrı bir güven verdi şu an. Güvenli bir sürüş hissiyatı veriyor arkadaşlar. Yani uzun yola gitmek isteyen de bu motorla uzun yola gidebilir. Altında, koltuğun altında bir bagaj kapasitesi var. Aynı zamanda arkada bir tabla var. Yani bununla beraber hani top case, arkaya top case'inizi takıp daha da eşyanızı fazla bir şekilde taşıma avantajına sahip olabiliyorsunuz.
Yani fiyatını bilmiyorum. Fiyatını bakmak lazım. Bir internetten bakın ne kadar olduğunu. Ben fiyat konusunu hiç araştırmadım açıkçası. Sadece incelemesini yapıyorum. Motorun bana neler hissettirdiğini sizlere aktarmaya çalışıyorum açıkçası. Şu ana kadar bir olumsuz bir şey görmedim diyebilirim. Frenleri çok güzel. Frenlerine bayıldım. Ön teker ve arka teker A B S. Bu yüzden çok böyle güvenli bir duruşu var arkadaşlar. Yani arka tekeri kızaklatmadan hemen A B S devreye giriyor. Aynı şekil ön frenlerde kızaklamadan devreye giriyor. Şimdi fren testi yapayım. Arkada kimse yok. Kırmızı ışık yandı arkaya. Şimdi bak şu an gidiyorum sadece sadece arka fren. Hemen bakın bak A B S hemen devreye nasıl giriyor. Evet, arka fren bu. Ön fren. Evet, ön frende de A B S devreye girdi arkadaşlar. Kızaklamadı. Şu an her ikisini beraber sıkacağım. Evet, frenleri güzel. Frenler geçti. Yani ön ve arka fren aynı anda sıktığınızda, kombine bir şekilde sıktığınızda tamamen yüklendi ve A B S ön ve arka A B S devreye girdi. Hiç kızaklatmadan ve motorun yönünü sapıttırmadan hemen durdu arkadaşlar. Evet. Motor güzel. Hissiyatlarım iyi. Şu ana kadar dediğim gibi olumsuz bir şey görmedim. Bakıyorum hani bir şey bulabilir miyim diye ama bir lastikleri söyleyebilirim. Lastikler C S T marka. Biliyorsunuz C S T marka e, naylon hamuru, yani naylon oranı yüksek olan bir lastik. Kışın soğuk havalarda, özellikle yağışlı havalarda, özellikle şehir içinde bu bazen mesela yol kenarlarında falan sulama yapıyorlar ya. O gibi durumlarda yoldan uzak durulması gereken bir lastik diyebilirim. Yani o tür yerlerden uzak durulması gerekiyor. Naylon ağırlıklı naylon lastikler tamam biraz uzun ömürlüdür. Böyle kolay kolay eskimez ama pek de güvenli değil arkadaşlar. Kayma olasılığı çok çok daha yüksek. Onu da belirteyim. Eğer daha güvenli bir sürüş yapmak istiyorsanız, yolda daha böyle sağlam ayakları yere basan bir scooter ya da motosiklet istiyorsanız ben her zaman söylüyorum, kauçuk hamur oranı yüksek olan lastikleri tercih edin arkadaşlar. Kauçuk hamur oranı ne kadar yüksekse o kadar lastik daha iyi yola tutunur. Ha, biraz daha bu lastiklere göre daha kısa ömürlü olur ama en azından virajlarda olsun, yağışlı havalarda olsun, ondan sonra soğuk havalarda özellikle e, lastiğiniz yolu çok daha iyi kavrar, çok iyi tutar ve kayma olasılığınız çok çok daha azalır arkadaşlar. Evet, sizin de merak ettiğiniz bir şey varsa, motorla ilgili sormak istediğiniz bir şey varsa aşağıya yorumlar kısmına lütfen belirtin. Yorumlarda buluşalım. Fiyatını dediğim gibi bilmiyorum.
Benim söyleyeceklerim bu kadar. Sizler de merak ettiğiniz bir şey varsa, sormak istediğiniz bir şey varsa lütfen yorumlara yazın. Bu arada abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin abone olmanız ve yorum yapmanız gerçekten bizim motivasyonumuzu arttırıyor. Kolay bir iş yapmıyoruz. Aynı zamanda işimizi gücümüzü bırakıp tekrar böyle video çekmek için zaman harcıyoruz arkadaşlar. Motor buluyoruz, zaman harcıyoruz. O yüzden sizden ricam, bir abone olursanız, videoyu beğenirseniz ve de bir de yorum yaparsanız çok çok sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Aynı yere geri dönüyoruz. Kapanış yapıyoruz dostlar.
Bugün size Peugeot Tweet iki yüz G T'yi tanıtmaya çalıştım. Elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım. Umarım başarılı olmuşuzdur. Dostlar biliyorsunuz sizlerin abone olmasıyla, beğenmesiyle ve yorumlarınızla daha çok motive oluyoruz. O yüzden kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın dostlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.